Üst üste tişörtleri koyabiliyoruz ama yani bunlarla böyle daha çok sıkı zannediyorum yerleştirme şansımız var.
Yap bakalım şunları bir yerleştir bakalım nasıl yerleştir.
Nasıl, valize mi yerleştiriyorum?
Bir valize bir yerleştirme müziği. Burada şeylerin var, şampuanların, ondan sonra spreyler.
Yerleştirme müziği. <laughs> Bak inanmıyorum size.
Valize yerleştirme müziği istiyorum şöyle bir.
Hocam o kadar titizsiniz.
Ya bu...
Bu böyle alındığı zaman kırış kırış olmaz mı?
Ama şöyle gittiğim yerde ütülüyorum tekrar. Yapacak bir şey yok.
O gittiği yerde onu açıyor, içine Adana, lavaş sana direkt <laughs> durum.
Tabii. Tekrar ütülüyorum <laughs> ablacığım, ne yapayım?
Yani o şekil olmayıp da böyle düz de koysanız aynı şeyi alır.
Bir şey söyleyeyim o zaman, bir teklifim var. Hadi sen bana doğrusunu göster bunu. Ne yapalım?
Bu valize korken yine aynı şekilde biraz önce katladığımız gibi de olur.
Ha öyle de. Yani şu da olur mu?
Yani o yer kaplamaz ki öyle.
Tamam.
Orhancığım ben sana bıraktım.
Şu da olur mu?
Tabii ki.
Hadi bunları valize yerleştir bakalım.
Tamam.
Çok daha güzel olur.
Öyle mi?
Sığdırabilecek mi?
Tabii.
Yuvarlamayayım mı?
Ayakkabısı.
Yok, yuvarladın mı dürüm şeklini alıyor.
<laughs> Tamam. Ne oluyor, daha geliyor mu?
Ayakkabısı, efendim, şampuanı falanı filanı. Bunu valize bakalım. Koy, nasıl yerleştireceksin?
Bak hızlı, hızlı bir şekilde hazırlıyorum o zaman.
Hadi bakalım.
Tamam.
Orhan şu anda çıktı. Bir turneye gidiyor. 3 günlük bir turne bu. Eşyalarını aldı.
Kendi bildiğim gibi yapayım mı?
Yap.
Yanlışlarımı da sen bana söyle, olur mu?
Tamam hocam, buyur.
Bir yapsın bakayım Hatice abla nasıl yapıyor?
Tamam o zaman. Tamam. Ben uzun yıllardır hep şöyle bunları yuvarlamayı tercih ediyorum. Daha az yer kaplasın diye. Bak şimdi çok şekilli de olacak yani.
Sığdırsın diye.
Heh. Ya bunları gidince ütülemek gerekiyor tabii ki ama
Evet. Daha çok şey var. Bunları valize sığdırabilecek.
inanmıyorum ya, bayağı bayağı valiz hazırlıyorum şu anda. Pantolonları ve çok kırışma ihtimali olan kumaşları başka bir göze koyacağım. Acı çekiyor şu an.
Hatice abla o bir sen şimdi karışma ona.
Olmaz.
O bir yapsın.
Nasıl yapmam lazım? Hadi sen şimdi devamını sen yap, ben öğreneyim.
Bakalım. Yok yok hayır sen yapacaksın. Hatice abla hiç karışma.
Yok hocam, o senin. Tamam.
Öyle mi?
Hepsini sen yap. Hepsini sen yap bakalım.
Bunu da bozmayayım değil mi? Hazırım katlanmış.
Bozun bozun.
Güzel bak, güzel katlıyor. Aferin.
Abla bak yanlışım varsa düzelt. <laughs> Tamam hadi bunları da senin dediğin gibi yapıyorum.
Orhan Ölmez.
Devam et hocam, devam et.
Valiz yapıyor.
Bana bunları yaptırdığına inanamıyorum. <laughs>
Gömlekler. Onları birazdan ütüleyeceksin.
Eyvah gömlekler.
Ona göre istiyorsan şey yap.
Ciddi mi?
Tabii. İstiyorsan çok karıştırmadan.
Bunları ben mi ütüleyeceğim? Abi nereye geldik biz?
Evet. Gömleği de güzel katladı.
Ben bayağı bir yere gidiyormuşum gibi valiz hazırlıyorum şu anda.
Şimdi programdan sonra Düzce'ye gideceğiz hocam sizinle.
Gömlekleri pantolonun yanına koydu.
Aa çok güzel. Tamam. Gezmeye gidelim. O zaman biraz önce nereye gitmek isterdin sorusuna bir yer daha ekleyeyim ben.
Evet.
Düzce'ye gitmek isterdim.
Evet.
Düzce peki.
<laughs>
<laughs> Evet efendim.
Şu an sanki vaktimiz yokmuş gibi hazırlıyorum değil mi?
Tabii tabii tabii.
Uçak kaçacak veya araba kalkacak, otobüs gidecek.
Yok öyle vaktin yok gibi de değil yani. Bunu normal gece bir haber geldi. Aniden bir yere konsere gideceksin. Böyle 2-3 günlük bir turne çıktı, bir şey oldu.
Çok güzel ya. O konser hazırlıkları muhteşem, özel, keyifli oluyor.
Bak ayakkabı da hazırladık sana. Ayakkabını da koyduk buraya. Şampuanın.
Sevdiklerimizle buluşacağız diye.
Tabii. Bak diş fırçan, diş macunun. Bunların hepsi var burada.
Tamam, ben o zaman biraz baştan salma, uçak kaçacak abi. Yani.
Abi uçak kaçtı.
<laughs>
Uçak kaçtı Hatice abla, böyle bir şey olamaz. Daha.
Daha mı hızlı? Abla, şu an bunları yaptığıma inanamıyorum ben.
Neden hocam? Gayet
Oluyor mu sence?
Ya işte Orhancığım,
olması değil, normal olan bir şey.
Evde kendim hazırlıyorum ama bu kadar insanın önünde
<laughs>
eğer evli olsaydın Orhan, bütün bunları hanımın yapacaktı.
hanım mı yapardı bunları? <laughs> Hanım,
Ne güzel.
Ya da ama şöyle bir şey de var.
çanta hazır mı? Hep bunu söylemek istedim.
Hanımınkileri de katlayabilir.
Ha sen öyle mi yapıyorsun?
Bir dakika ama sen
Yani yapacak bir şey yok.
Sen öyle mi yapıyorsun?
merdane buralarda mı, ona göre cevap verelim. <laughs> Merdane uzakta, ona göre.
Uzakta uzakta. Ama o alternatif de var yani.
Tişört.
Hanım da çalışıyorsa on...
Tamam.
Valizini Hatice abla valizini bir yapsın, ondan sonra yanlışlarını görelim onun.
Şimdi normalde ben bunu çok kıvırıyorum ama kıvırma dediğin için yer kaplamasın diye.
Sen söyle.
Şimdi senden de çekindim şimdi. Sen öyle bir bakıyor ki ablam, böyle bakışlarıyla şey yapıyor ya. Hani <clears throat> çok çok yanlış <laughs> falan gibi bakıyor.
Ütümüz bekliyor burada.
Ha tamam, bunu da senin dediğin gibi bıraktım.
Ütümüz bekliyor burada. Şimdi şeyleri yerleştireceğiz. Heh, güzelce.
Dur. Hı.
Evet. Hatice abla fena yapmadı sanki ha. Ha?
Şimdi yıllardır yolculuklarda artık kendimce yöntemler geliştirdim. Muhtemelen yanlış bu yöntemler, evet, ama iş görüyor.
Peki bir şey diyeceğim.
Bunu mümkünse bir poşetle veya bir bezle.
Yönetmenim şuradaki derin boşluk ne olacak bu derin boşluk?
Onu ben hesapladım.
Ha buraya ne koyacağım?
Bunlar.
Vay aferin.
Hatta mümkünse uçak yolculuklarında bunların böyle bir poşetleri vardır. Bunu da muhtemelen poşetlersek iyi olur. Şu masa mikrofonu da <laughs> bu olmuyor. Konserlerde bunu yapmıyoruz. <laughs> Mikrofonu da götürüyor.
Onu da buraya koyduk mu?
Başka?
Ben size bir şey diyeyim mi?
Tamam herhalde.
Gayet güzel yaptı. Ben iki tarafı da doldurur zannediyordum. Ekonomik kullandı.
Yok.
Evet evet.
Daha şu anda bir bunun
Bak şu an bir tarafı bomboş.
Aynen.
kadar daha eşya alabiliriz.
Alır.
Sence güzel mi?
Yani güzel derken bunu indiği zaman, valizi açtığı zaman tekrar ütülemesi gerekiyor.
Evet işte biz şu anda onu gerçekleştireceğiz.
Evet.
Şu anda Orhan gideceği yere
Onu yapmamanın bir yolu var mı bunlarla ilgili?
Onu yapmamanın yolu nasıl olur hocam biliyor musun?
gitti.
Bu gömlekleri bu şekilde değil.
Nasıl olur?
Sanki böyle bir yerden alıyorsun da böyle elinle Bastırmış gibi yapıyorsun valizin içine.
Nasıl?
O şekil olmaması gerekiyor.
Peki mesela ne önerirsiniz? Ben hani mesela böyle bir gömleğim var ve konsere. Bu bilgi çok kıymetli.
Abi bu gömleği ne öneririm biliyor musun?
Önce bir ütülüyorsun hocam, ondan sonra öneri yap.
Ütüledikten sonra bakalım diyorsun.
Bu gömleği ne yapıyorsun biliyor musun?
Aa.
Bu gömleği gamboça asıyorsun.
<laughs> Tamam.
Şeyde götürüyorsun. Yapacak bir şey yok, kırışır.
Doğru söylüyorsun.
Şimdi yolculuktan geldin Orhan otele ve evine ulaştın. Otele değil, evine ulaştın. Ve ütü yapman gerekiyor. Buyur Orhan.
Yapacak mıyım?
Haydi Orhan, haydi Orhan, haydi. Tam zamanı, tam zamanı.
Gerçekten ütü mü yapacağım şimdi?
Evet Orhancığım.
Abi ben... <laughs> Başlıyorum o zaman.
Göreceğiz. Buyurun başla.
Ne kadar vaktim var?
Ütü müziği değiştir. O valiz hazırlama müziğiydi. <laughs> Valiz.
Eline yakışmadı.
Yazsana şunu, yazsana. Sen.
Abi neredesin? Orhan abi burada mı? Bosa.
Valiz yapılsın artık.
Valiz yapılsın artık. Evde kaldın.
Onu demeyeydin.
Çık biraz dışarı.
Bravo. Haydi Orhan, yap ütünü. Anam, anam, baba, baba. Nasıl yaptı? Abla gördün mü?
Şimdi
Güzel güzel yap ütünü.
Orhan hocam.
Lütfen sen.
Arada ütüne bir bas istersen.
Basabiliyor muyuz?
Buhar yapsın diye Orhan
Abi bunu yaptığıma inanamıyorum şu an ben.
bekar. Önce bir bakalım doğru mu yapıyor, güzel mi yapıyor, nasıl yapıyor? Bir dakika, bir dakika.
Ütü, gömlekte ütü nereden başlanır hocam?
Önce bir bakalım.
Vallahi ben yıllardır şöyle başlıyorum. Bir yerden başlıyorum.
Titizsiniz ama doğru değil ki.
Böyle bir tarafa geçiriyorum. Ne yapmam lazım?
Ütü gömleğin yakasından başlar.
Öyle mi?
Ütü gömleğe yakadan başlanır diyor.
Aa, ben en son gömleği yakasını bırakıyorum.
Evet. İsterseniz araştırın.
Tamam. Yakadan başlayalım. <laughs> Bir yapsana bir göreyim.
Ütüden sınıfta kaldın.
Hocam, önce siz yapın sonra ben devam edeceğim.
Valizi yaptın ama sınıfta kaldın. Bu gömleği kimse giymez Orhan.
Bunları çalışıyorum.
Şimdi tekrar bak.
Anca evde giyersin.
Tekrar. Sadece bir kez.
Yakalar çok kötü, kollar düzensiz, düğmeler iliklenmiş.
Bayağı yazdı.
Git artık Orhan,
Şimdi devam.
Burası tamam mı? Tamam.
git artık evine, dinlen Orhan.
Abla burayı nasıl yapacağım bir göstersene.
Bence bağlama çal, ütüyü bırak Orhan.
Hayır. Birazdan bir atışma yapacağız Orhan'la da atışma.
Bak bak. Bu bir şey söyleyeceğim. Bunları bu arada mı yazdın bu sözü?
Yok şu anda çıktı.
Şimdi attın mı?
Şu anda çıktı.
Abi sende de bir ruh var beste yapma.
<laughs> Şu anda çıktı.
Yalnız benim ütü yapışımla senin beste yapman hemen hemen.
<laughs> Aynı değil mi?
<laughs> Ya ben ablacığım ben yıllardır ütü yapmayı acayip severim.
Peki ütüden
Ve hep böyle başlarım, eğlenirim, müzik dinlerim. Ama demek ki bak bugün çok kıymetli bir... Ben yakayı sona bırakırdım.
En önce yakadan başlanılır gömlekten.
Biterdi her şeyim. En son yakaya cila yapardım falan yani hani.
yapamadın Orhan.
Demek ki bu böyle bir kanun mu?
Ya kanun değil de öyle olması gerekiyor hocam.
Bu kitaplarda yazılı olmayan bir kanun Orhan.
Evet, sevgili izleyenlerimiz <laughs> gömleğe yakadan başlamak makbulmüş diyelim.
Gel Orhan'cığım gel.
<laughs> Tamam.
Şimdi normal
Yalnız besteye bayıldım, şaka bu arada.
sen bana da bir şey alabilir miyiz?
<laughs> Güzeldi beste.